O.Y.L Podcast'in sunduğu Futbol Aksiyon'a hepiniz hoş geldiniz. Ben İsmail. Programımızda Derin GS programından da tanıdığımız yorumcumuz Burak Balcı da eklendi. Daimi yorumcumuz Kaan Şahpaz ve radikal yorumlarıyla adından söz ettiren Burak Balcı ile futbol ve çok daha fazlasını konuşacağımız programımız başlıyor. Öncelikle yeni yorumcumuz hayırlı olsun Balcı. Bize programla ilgili ne söylemek istersin? Futbol Aksiyon ailesine katılmak nasıl bir his?
Teşekkür ederim öncelikle. Güzel, değişik bir ortam, yeni kişiler. Ya tabii hep liseden tanıdığımız ama yeni bir söyleşide hep birlikte olacağız inşallah. Her şey güzel olur.
Kaan, peki Balcı'nın programımıza katılması hakkında sen ne düşünüyorsun?
Ya çok eleştiriler geliyordu. Burak Balcı neden yok? Burak Balcı için dinliyoruz bu kanalı diye. Süperstar transferi istediler. Biz de yaptık.
Bu arada Balcı biraz tevazu sahibi birisi olduğu için çok söylenmesini istemiyor ama teklifler arasında Beyaz Futbol'dan da teklif vardı. Rasim bu sene olmayacakmış sanırım. Onun yerine Balcı'yı istiyorlardı. Ama bizim programımızı tercih ettiği için teşekkür ediyoruz Balcı'ya.
Ben teşekkür ederim. Bazı şeyler kontratlanır, bizde imzalar kalbe atılır diyeyim. Devam edelim. <laughs>
Bugün Şampiyonlar Ligi önelemesi maçı oynayan temsilcimiz Fenerbahçe ve UEFA Konferans Ligi'nde eleme turu oynayan Başakşehir ve Konyaspor hakkında konuşacağız. Hazırsanız Fenerbahçe ile başlayalım. Kaan, nasıl bir maç oldu Fenerbahçe maçı?
Galibiyetle dönülebilecek bir maçtı aslında. Fizik olarak çok öndeydi Fenerbahçe. İsmail ve Ara özellikle çok fark yarattılar. Biraz da adamların maç eksikliği çok belli oldu. İrfan Can yerine başka bir maça başlasaydı bence ilk yarı bitiminde Fenerbahçe önde olurdu. Yani İrfan'a çok dayandı bence hoca. Klasik bir 0-0 maçı oldu ama Arda Güler girdikten sonra oyun biraz zara döndü aslında. Onlar da atabilirdi. Fenerbahçe de atabilirdi. Arda Güler biraz hareketlilik getirdi. Bir gol sıkışabilirdi aslında. Çünkü üst üste kornerler atıldı ama olmadı.
Hı.
Avantajlı bir skorla dönüyor Fenerbahçe. Yani maçla ilgili diyeceklerim bu kadar.
Peki Balcı, ilk 11'i nasıl buldun? Fenerbahçe'nin ilk 11'ini.
İlk 11'i bence ya Fenerbahçe'nin kadrosu çok geniş bu arada. Yani neyi çıkarsa, kimi koysa bu hayır denecek bir 11 değil. Altay, önce 11'i bir sayayım istersen. Altay, Osayi, Serdar, Szalai, Ferdi.
Hı.
Arao önden tek ön liberoydu. İrfan, İsmail, Rossi üçlü bir şekilde vardı. Sonra en ileride de Valencia ile King, Joshua King vardı. 11 böyleydi.
Bu 11'e aslına baktığın zaman birazcık bence vaat ettiğinin altına kaldı yaratıcılık anlamında. Özellikle İrfan ve Rossi kanatlarında. Bence yaratıcılığın altına kaldı. Özellikle İrfan çok etkisizdi bence dün. En kötüsüydü sahanın. Osayi'nin fiziki durumu çok iyi olduğunu gördüm öncelikle. 4-1-3-2 gibi dizildi Fenerbahçe ama hücuma çıkarken daha çok Arao Szalai ve Serdar'la arasına girdi Arao. Bu üçlü bir şekilde oluyor. Ferdi ve Osayi'yi ileri çıkartıp daha çok bekleri ileri çıkartıldığını gördük. İsmail orta sahada tek kaldığı gibi Rossi ve İrfan birazcık daha ortaya girip o kalabalıklaştırmaya çalıştılar. Ama burada çok bir şey verim elde edemedi açıkçası. Pas isabetli açısından bence. Şimdilik böyle diyeyim. Hücumda birazcık daha yaratıcılık bekledim aslında Fenerbahçe'den bu konuda. Çünkü ön alan baskısı çok iyiydi. Top kapma sayısı hep arkada kaldı. Yani hep İsmail ve Arao o ya atakları kestiler ya da top kapma işlerini yaptı. Ön tarafta İrfan, Rossi, King, Valencia birazcık daha bunları yapabilseydi bence Fenerbahçe daha etkili ataklar bulabilirdi.
Peki Kaan, senin eklemek istediğin bir şey var mı ilk 11 hakkında?
İlk 11 hakkında pek yok ama Balcı güzel bir şey değindi. Jesus'un oyununda pres çok önemli. Yani oyuncu tercihleri biraz da mecburiyetten böyle oldu. Gelen oyuncuları birazdan konuşuruz. Gelen oyuncular tam anlamıyla kadro şekillendiğinde bu oyun çok verimli bir oyun. Yani İrfan yerine daha tempolu bir oyuncu olsa veya King hazır olsa farklı bir maçta izlerdik. Yani çok daha farklı bir galibiyetle izleyebilirdik.
Evet. Yani King'in ben çok etkisiz kaldığını düşünüyorum. Neredeyse topla hiç buluşmadı. Hatta buluştu tek içeride olan pozisyon İrfan'ın vurunduğunda topun King'den dönmesi oldu bence. Yani en göz önünde olduğu pozisyon oydu. Bence orada bir Serdar Dursun hamlesi yapılabilirdi daha erken. Ve burada gördük ki Arda da oyuna girdikten sonra gördük ki bence Fenerbahçe'nin net olarak en yetenekli oyuncusu, en yaratıcı oyuncusu Arda Güler yani şu anda. Kesinlikle ilk 11'de başlaması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bence çok üst düzey yeteneklere sahip, çok üst düzey takımlarda da oynayabilecek geleceğe vaat ediyor.
Ya bu arada ben de Balcı'nın yorumlarına katılıyorum ama İrfan Can hakkındaki yorumuna katılmıyorum. Gayet de dün ortalamasının üstünde oynadı. Yani bu adamın ortalaması 0 olduğu için bir tane şutu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Gayet üstüne çıktı ortalamasının.
<laughs>
Peki Jesus'un yani ilk resmi maçını oynadı. Daha önce hazırlık maçlarına çıkmıştı ama ilk resmi maçıydı. İlk resmi maçında Jesus'u nasıl buldun Kaan?
Jesus'u planını doğru buldum ama rakibi Yani Lucescu o da kurt bir hoca. Efsane bir hoca. Ülkemiz için de önemli işler yapmış bir hoca. Aynı zamanda bu eşleşmeleri çok iyi oynayabilen bir hoca. Jesus da aynı şekilde. Ben bekliyordum aslında kısır bir maç olacağını ama yani rakibin elinde çok oyuncu yok abi. Şimdi rakibin birlikte oynadığı çok belli oluyor. Hani savunma yerleşiminden de hücuma çıkışlarından da ama kalite olarak çok eksikti rakip. Ben Jesus'tan yani değişiklikleri biraz daha önce beklerdim açıkçası ama sonuç olarak hoca beğenmiyor ön tarafı. Ön tarafı değiştiriyor zaten. O yüzden ön taraflar gelmeden tam yorum yapmak istemiyorum. Genel anlamda Jesus'un ilk maçı başarılı diyebiliriz.
Balcı sen de nasıldı Jesus?
Bence kadronun vadetinden bir tık daha korkak oynattı diyebilirim. Yani Arao ve İsmail aynı anda kullanarak veya Arao üçlü stoper yaparak, Arao ile birlikte üçlü yaparak. Yani bence bu kadar şey yapmasının gereği yoktu. Baktı gördükten sonra özellikle ilk 15-20 dakikadan sonra Dinamo Kiev'in gerçekten gelebilecek yeteneği yok. Yani bir iki pozisyonda evet o baskıyı kırdılar ve belki tehlikeli geldiler ama o son pasları, son vuruşu, son bitiriş yapacak kabiliyetleri olduğunu düşünmüyorum pek Dinamo Kiev'in. Bunu gördükten sonra hemen bir atıyorum 4-4-2'ye, 4-3-3'e dönebilirdi bence. Kadroda onu da vaat ediyor. Rossi ileri atıp Valencia King, Rossi üçlüsü yapıp bir 4-3-3'e dönebilirlerdi bence. Ben ama biraz da buradan yani hani tersine bir gol yemeyelim, orası sağlam dursun düşüncesiyle kaldığını düşünüyorum. Fener'in Kadıköy'de çok rahat geçeceğini düşünüyorum. 2-3-0'lık bir skorla geçeceğini düşünüyorum.
Peki siz şu an Fenerbahçe'nin kadrosunda bulunan oyunculardan bir ilk 11 yapmak isteseydiniz bu maçta, yani şu an Jesus'un çıktığı ilk 11 ile mi çıkardınız yoksa üstüne oynayacağınız değişiklikler var mı? Şunun yerine şunu alırdım der misiniz Balcı?
Ben dedim aslında yani şu anda King'in hazır olmadığını çok net görüldü. Ben orada hazırlık maçı da olsa, milli takımda olsa Serdar sürekli gol atan bir isim. Ben Serdar'ı değerlendirdim ilk 11'de ve Arda. Arda en yetenekli oyuncu şu anda Fenerbahçe'nin gözüken. Yaratıcılık konusunda, adam eksiltme konusunda, attığı paslar konusunda en yeteneklisi gerçekten şu anda izlediğim. Arda da ilk 11'de olabilirdi. Sonradan giren oyuncularda da Lincoln ve Bruma var. Zaten bunlar hep etiketler ya. Maç içerisinde de 70'ten sonra giren oyuncular Fenerbahçe'nin ağırlık basmasını çok ağır, ağır geldi Dinamo Kiev. Yani Fenerbahçe Dinamo Kiev'e karşı. Bunu görüp ben Arda ve Serdar'ı kullanabildim. Ve İsmail benim beklemediğim seviyede bir top oynuyor şu anda. Hani Bursa'ya gidip geldikten sonra bence gayet kendini geliştirmiş seviyede. Fenerbahçe Arao İsmail ikilisi orada gerçekten yani top geçirmeyecek gibiler.
Bence şu anda Fenerbahçe kadrosu çok geniş ve çıkan 11'e baktığın zaman kim çıksa da hayır demezsin. Serdar da zaten 45'te de işte sakatlığı vardı. Bence aşağı yukarı bu kadro çıkar ama 2-3 değişiklik olur yani. Kim ne değişir? O herkese göre değişebilecek seviyede bence şu anda.
Hı hı. Peki Kaan, sen nasıl bir 11 ile başlardın?
İlk sırada Arda Güler'i yazardım 11'e. Özellikle şimdi Fenerbahçe Pedro'yu aldı. Pedro varken Arda Güler'i zaman zaman yedekten getirebilirsin. 60'ta sokabilirsin. Ama bu kadroda sen Joshua King'le İrfan'la başlıyorsan, Arda'yı başlatmıyorsan, yani ne planladı bilmiyorum Jesus da. İrfan dakika 45'te hani rakip beki kovalayamayan bir oyuncu. Onu niye yaptı bilmiyorum. Arda bak ikinci yarıda bu 80'de falan köşeden, sağ köşeden bir top çaldı. Dribling yaptı. Faulle zor da topu çalan da bir oyuncu zaten Arda aynı zamanda. İrfan'dan ne farkı vardı? Yani İrfan hangi konuda daha iyi geldi hocaya bilmiyorum ama İrfan kesinlikle Arda ile başlardım. İrfan yerine ben Serdar Dursun'la başlamazdım ama ben Zayt'ı atabilirdim yani. O orta saha madem tutmak istiyorsun orta sahayı, Zayt'ı da al oraya, Arda'yı da al. Biraz pas oyunuyla tutabilirdin oyunu orada. Ama genel anlamda 8-9 oyuncu konusunda ben de hemfikirim. Valencia ve Rossi'yi oynatırdım.
Peki İrfan'la İsmail yerine mi alırdın şeyi? Arda'yla Zayt'ı.
İrfan'la King'i alırdım.
Ha, ikisini çıkartırdın.
Valencia en önde. Aynı.
O şekilde oynatırdın. Ben de burada yorumumu söylemeden geçemeyeceğim. Şu an hazır Fenerbahçe Polonya'ya gitmişken orada bir Valencia'ya bir çöpe atıp gelsin. Ben Valencia'nın oynamasını istemiyorum bu takımda. İrfan da her maç bir gol atmayacaksa İrfan'ın da bir zahmet ilk 11'den çıkartalım. Arao ile İsmail de çok çok defansif oluyorlar. Yani ikisi aynı anda top geçirmez, zor gol yer ama hani pozisyon yaratma konusunda hücum hattının biraz daha iyi olması lazım ki bu ikiliyle çıkılsın. Yani ben de bu konuda böyle düşünüyorum. Peki değişiklikler yerinde miydi? Zamanlaması ve yapılan değişikliklerde bir Serdar değişikliği vardı. Serdar Aziz çıktı. Sanırım sakatlanmış mıydı? O yüzden çıktı herhalde.
Evet.
Onun dışındaki diğer değişiklikler yerinde miydi sizce?
Balcı başlasın.
Tamam, ben başlayayım o zaman.
Hayır.
Bence biraz geç kalmış bir tercihti. Bu da bence ilk resmi maçtan hani buradan hani ters bir gol yemeyelim. Tutabildiğimiz kadar tutalım. Atarsak bir tane atarız gibi yaptı bence Jesus burada. Bence biraz geç kaldı. Rossi Arda var. King Lincoln var. Valencia Serdar ve İrfan Buruma değişiklikleri yapıldı. Buruma etkili oldu. Özellikle hızıyla yorulmuş Dinamo Kiev savunmasına karşı sol kanatta çok etkili olduğunu düşünüyorum Bruma'nın. 70 civarı girdi. Bence bir 60'ta falan girilse bir 10 dakika daha oyun temposu Fener'in oradaki zorlamaları o kalsa da Fenerbahçe bir tane daha atabilirdi diye düşünüyorum. Ama ilk resmi maç. Daha sezonun hazırlıkları daha devam ediyor.
Bunlarda da Jesus da görecek yani. Sonuçta Jesus da ne kadar kurt bir hoca olsa da bu da yeni bir takım. Hala da kurulmaya hazır bir takım değil. Daha forvetleri yok. Pedro geldi veya gelecek mi artık, o da meçhul bir durum. Daha 2 gündür İstanbul'da ama bir açıklama yapılmadı. Alınan King var, daha hazır değil. Bence bir tık daha böyle diri takım tutma adına bir tık daha erken olabilir ya. 60 civarı yapılabilir de değişiklikler. Öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Ha bir de Lincoln'un birazcık daha sorumluluk alması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki,
Yani o yeteneğe sahip bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha şut olsun, pas olsun, birazcık daha sorumluluk alma. Duran toplarda da en azından sorumluluk alması gerektiğini düşünüyorum.
peki Kaan, sence yerinde miydi değişiklikler?
İsim olarak yani katılmadığım değişiklikler var. Özellikle ben Serdar Dursun'un girmesi gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu bir yani oyun buraya dönmüşken Serdar Dursun'a gerek yoktu. Ama zamanlamalar doğruydu. Şimdi Serdar Aziz mecburiyetten çıktı. Bir sakatlık riski varmış. Ondan çıkardı. Sanat girdi ama Lincoln ve Bruma 63'te girdi. 63'e kadar baskı yedi ya abi biraz Fenerbahçe. Yedi yani. Orada bir şeyler çıkabilirdi. Çok net bir gol pozisyonu olmadı ama bir şeyler çıkabilirdi oradan. O yüzden zamanlamalar doğruydu. Şimdi hocanın istediği kadro kurulmadan tam bir de ilk maç olduğu için tam bir eleştiri yapmak istemiyorum. İrfan Can harici benim hoca ile ilgili hiç olumsuz bir notum yok.
Peki rövanşta Kaan, sence neler olur? Fenerbahçe turu atlayabilir mi?
Ben biraz hani şurada 1-0'la gelebilseydi Fenerbahçe burada da kazanırdı diyorum garanti ama şu an yani Lucescu'yu ve hani sonuç olarak Dinamo Kiev bu maçı bir milli maç olayına dönüştürdü ülkemiz için oynayacağız diye ve oyuncular ülkesi için oynadığı zaman, çok istekli oynadığı zaman, bir de gol atmasına gerek kalmadığı zaman yani orada maç 0-0 gidebilir. Ben maçın uzatmaya da gideceğini düşünüyorum açıkçası. Fenerbahçe'nin risk alacağından emin değilim. Özellikle ilk 45 dakikada yine risk almaz Fenerbahçe. Çünkü bu takımlar kornerden falan gol yersen tribünden gelebilecek hahularla beraber dakika 70'ten sonra tamamen baskı senin üzerine döner. O yüzden ilk 45 sakin geçer ama tribün desteğiyle Fenerbahçe favori bence de.
Balcı, peki sen rövanşta neler bekliyorsun?
Ben bu konuda Kaan'a katılmıyorum. Yani ben Fenerbahçe'nin 2-3-0'lık çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Çünkü bence Jesus dediğimiz kadar da korkak da olmadı yani.
Yaptığı değişiklikler bir kere gelmesi çift forvet bir deplasmana, bir Şampiyonlar Ligi önlemesinde çift forvet arkasında üçlü bir orta saha var ve bunlar ikisi İrfan ve Rossi ile çıkıyorsun. Bunlar da hücum karakterli. 4 tane ana hücum oyuncusuyla çıkıyorsan ve beklerin Ferdi ve Osayi ise bunlar da hücum karakterli ise buraya galibiyete gelmişsindir. Yaptığın değişiklikler yine Arda'yı alması, Serdar'ı alması, Lincoln, Bruma, yani hep ileri uçta bir değişiklik. Serdar'ın sakatlığını şey yapmıyorum. Ki Tisserand da gene katkısını verdi bu arada. Bence çok iyi bir maç çıkardı. Ama yaptığı ileri uçtaki değişiklikler de yine bu maçı istediğini gösteriyordu bence. Ben Fenerbahçe'nin Kadıköy'de çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Çünkü Dinamo Kiev bence yani çok yani ileri uçu çok kötü olan tek bir şeyleri var. Planları var diyeyim sana. Sol kanattaki Zerbic'ti sanırım. Zerbic'i at. Birebir de geçebilirse veya içeri kat edip pas verebilirse gol olsun.
Verbic.
Ha, aynen Zerbic. O yapabilirse, o bir tek becerebilirse o becersin tarzı bir şey vardı. Veya Fenerbahçe'nin öndeki baskısını kırarlarsa kontratağa çıksınlar.
Hı hı.
Buydu tek hücum tercihleri. Ben Fenerbahçe'nin çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Kadıköy'deki homurtunun da olacağını pek düşünmüyorum. Çünkü yeni bir hoca, kombinelerin tamamen bitmiş. Yeni bir beklenti, yine bir beklenti. Fenerbahçe taraftarının daha homurdanması için ben yani herhangi bir başarısızlıkla bir Ocak ayına kadar süreceğini düşünüyorum bu durumun.
Hı. Peki genel olarak bu maç hakkında eklemek istediğin bir şeyler var mı Balcı?
Yok, şimdilik bence Fenerbahçe fena bir maç çıkarmadı. Ön baskısının biraz daha yerleştiğini görüyoruz şu anda hazırlık döneminde olduğunu düşünürsek. Birazcık daha bence İrfan tarzı oyuncuların sorumluluk alırsa eğer Fenerbahçe'nin bu turu çok rahat geçeceğini düşünüyorum.
Kaan, sen eklemek ister misin maçla ilgili bir şeyler?
Verbic'i Osayi acayip durdurdu. Yani Osayi çok fark yarattı. Resmen döve döve oynadı onu ama Verbic çok tehlikeli bir oyuncu. Ben biraz daha temkinli oynayacağını düşünüyorum. Ama bu maç için ben memnunum sonuçta.
Buradan temsilcimiz Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz ve diğer temsilcilerimiz UEFA Konferans Ligi ön elemesi oynayacak diğer temsilcilerimiz Başakşehir ve Konyaspor'a geçelim isterseniz. Başakşehir ve Konyaspor'un turdaki şansları ne sizce? Bugün oynayacaklar. Şu an belki oynuyor da olabilirler biz yayını çekerken. Sizce nasıl bir oyun izletirler bize? Balcı, senle başlayalım.
Bence Başakşehir gene Emre Belözoğlu'nun klasik bir oyunu vardı. Yani top bizde kalsın, hücum presi, o 2 3. alana yığalım oyunu yapacaktır. Nasıl bir dönem geçirdiklerini, hazırlıklı dönemi geçirdiklerini çok izleyemedim. Burdur'da yaptılar gerçi bize yakın ama birkaç maçlarını izleme fırsatım olmadı açıkçası. Bir şey demem doğru olmaz ama ben Başakşehir'in o tecrübeli oyuncularıyla bunu atlatacağını düşünüyorum. Konferans ligine kalırlar gibi bence. Yani birkaç daha önelemesi var diye biliyorum.
Hı?
Ve bu hazırlık dönemi gerçekten çok takip edemedim ama hem Emre Belözoğlu olsun hem Başakşehir'in kalitesi olsun. Bence kalitesiyle geçecektir turu.
Yani yeni transferi Mesut Özil var. Onun hakkında ne düşünüyorsun? Tura etkisi olur mu?
Ya Mesut Özil'in şimdi şöyle düşünmek lazım. Fortnite'ı bırakıp futbolculuğunu hatırlayacaksa Mesut Özil gene Real Madrid'de oynar. Bugün bile oynar yani Mesut Özil ama futbolu yok. Twitter'daki işte cami paylaşımını falan bırakacaksa ligdeki en iyi 10 numara olur. Yok bırakmayacaksa da çok bir katkısı olacağını düşünmüyorum Mesut Özil'in.
<laughs> Konyaspor hakkında ne düşünüyorsun peki? Turdaki şansı olarak.
Konyaspor da Avrupa geleneği olan bir kulüp aslında. Yani bizim Türkiye'de dört büyüklerin haricinde en çok Avrupa geleneği olan kulüp. Ben yine kulüp gruplara kalacağını düşünüyorum Konyaspor'un. Çünkü ellerindeki oyuncular hep süre gelen Avrupa'da oynamış. Skubiç'tir veya işte Bütücü'dür. Bunlar hep yıllardır Konya'da oynayan oyuncular. Bu tür kurallarda Konyaspor'un o düzenini sağlayıp gol yemeden en azından bir tane atıp araya bir tane sıkıştırıp o turları geçeceğini düşünüyorum.
Peki Kaan, sen Başakşehir ve Konya'nın turdaki şansı hakkında ne düşünüyorsun?
Başakşehir'in rakibi Maccabi Netanya ve zaten bu takım Başakşehir'e rakip olma ihtimali yok. Bir de Biglia gibi, şimdi Mesut Özil'i hiç saymıyorum. Ben Mesut Özil'in futbolcu olduğunu düşünmüyorum bu saatten sonra. Yani inşallah da yanılmam. Öyle söyleyeyim. Ama Biglia'yı aldılar. Tam Emre Belözoğlu'nun oyuncusu. Berkay Özcan'ın transfer dedikoduları vardı ama şu an ilk 11'lere baktım. Berkay Özcan da oynuyor. Onun dışında zaten Başakşehir'in kadrosu sabit. Şimdi Serdar Gürler vardı, Okaka vardı. Bunlar hala var. Kayseri hala duruyor. Başakşehir çok net favori. Ben Başakşehir'in iki maçı da kazanacağını düşünüyorum zaten. Yani bir de ülke puanına ihtiyacımız olan bir dönemde böyle bir takım elenmemesi lazım Başakşehir'in. Zaten pek bir şeye yaramıyorlar. Yani Okan Buruk'la yaptılar ama ondan önce Abdullah Avcı'yla hiçbir ülke puanlarına katkıları olmamıştı. Yani şu anda katkıları olma zamanı bence net geçecekler.
Hı hı. Peki Konyaspor hakkında ne düşünüyorsun?
Konya'da Bate Borisov'la oynuyor. Fenerbahçe'de UEFA'da yarı finale çıktığı sene eşleşmişti Bate Borisov'la ama Bate Borisov o günlerinden çok uzakta.
Hı hı.
Konya'da çok böyle Konya'nın bir düzeni vardı işte. Skubic emekli oldu. Abdülkerim Bardakçı bir ligin en iyi 5-6 stoperinden birini kaybettiler. Bunlar sıkıntı ama yine de Konyaspor İlhan Palut'la beraber net favori olarak başlıyor bu eşleşme. Ama ben Konyaspor'un hani iki tur daha geçme ihtimalini Başak'a göre birazcık daha az görüyorum ama olursa tabii çok iyi olur ülkemiz için.
Yani temsilcilerimizin olabildiğince ileri turlara gitmesini istiyoruz tabii ki. Yani artık şu an birincimiz Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidebiliyor mu?
Hayır. Ön oynayacak.
Hayır.
Yani şu an o duruma düştük. Bu gidişle Şampiyonlar Ligi'ne takım gönderemeyeceğiz sanırım. Olabildiğince başarılı dönmelerini temenni ediyoruz. Peki genel olarak eklemek istediğiniz yorumlarınız var mı Balcı?
Şu anlık bu kadar.
Söylemek istedi.
Yani başka bir şey yok. Şu anda gündem Avrupa önelemeleri. Şu anlık bu kadar.
Kaan, senin var mı eklemek istediğin?
Benim de eklemek istediğim pek bir şey yok. Balcı'nın aramıza katılmasından dolayı mutluyuz. Yani Derin GS adlı programda da Balcı var aslında. Dinleyenlerimiz hatırlamıyordur çünkü çok önceden çekildi Derin Galatasaray. Yani yeni bölümü gelmiyor bir süredir. Derin Galatasaray'ın da
Kusura bakmayın, Galatasaray'da herhangi bir şey olup bitmediği için çekemiyoruz. Yani derin bir sessizlikle Galatasaray. İki transferi var ama daha gelecek en az 5 transfer daha lazım olduğu için iki transfer üzerinden program çekmek istemedik. En azından birkaç daha transfer olsun, takım değerli topluca değerlendirebilelim istedik Umut'la. O yüzden yani bizim sene değil, biz çekmek istiyoruz da Galatasaray bize çektirmek istemiyor pek.
Derin Galatasaray çok derin oldu gerçekten.
evet, duyamıyoruz. Seslerini duyamıyoruz.
Ben de Balcı'ya aramıza hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederim.
Futbol Aksiyon'un bu bölümde Fenerbahçe, Başakşehir ve Konyaspor'un eleme maçları hakkında konuştuk. Umarım sizlere güzel vakit geçirtebilmişizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Futbolla kalın, hoşça kalın.